İnmez olaydım o.
Geçene bu, kalp atana bu, takip edene bu, paylaşana bu, eğer hepsini yapana bu.
Açar bir anda işte seninle bir ömür ben.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike oldu style.
Ağzını bozma bro, icap etmez.
Neyin icap edip etmeyeceğini biz iyi biliriz kardeş. Siz de bizi iyi bilirsiniz.
Sakın ha, eğer davranırsanız araya gidersiniz amına.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike.
Abi bak top aldım, hadi oyun oynayalım.
Yok abim yok. Şimdi etrafta bir şey kırılacak, annem gelecek bizi dövecek, olmaz.
Ama canım çok oynamak istiyor.
İyi tamam bak, sorarsa sen yaptın diyeceğim ha, haberin olsun. Geçiyorum kaleye.
Tamam geliyorum bak.
Tamam vur hadi, tutacağım, vur.
Tamam geliyorum bak.
Oh!
En sevdiğim vazom. Hanginiz kırdı bunu? Abim yaptı anne.
Of anne yemin ederim kardeşim.
Şimdi ananı belledim senin çocuk.
Dur şu abimi bir koparayım. Ana abim oraya ne yazmış? Alışverişi sen yap, hesabı torunun ödesin.
Hayırdır Şako, ne anlıyorsun eşek gibi?
Ekin abi şuradaki yazı doğru mu?
Doğru tabii lan Şako. Alışverişi sen yap, hesabı torunun ödesin.
Peki benim için geçerli mi abim?
Tabii ya, sen git alışverişini yap.
Allah! Kitap, kaju, sakız, çikolata. Ne kadar tutuyor bunlar abim? Parayı torunumdan alırsın.
Tabii kardeşim tabii. beş yüz lira tuttu, artık alırım torunumdan. Buyur.
Ben çok sevdim bu işi. Abim bıraksana.
Bırakmam Şako, iki yıl önce dedem bin liracık alışveriş yaptı. Eee torun olarak borcunu ödemesi sana kalıyor.
Ah dede alacağın olsun ya. Al abim. Hadi kolay gelsin.
Heyt be, toruna bak aslan Şako.
Abim ben seni başka zaman koparmasını iyi bilirim. Kolay gelsin abi. Hepsi ne kadar tuttu abi?
Sağ ol canım, hoş geldin. Hepsi kırk kuruş.
Allah ben bir kuruş, bu kuruş da beşin olsun. Hadi kolay gelsin.
Faruk vurdu ve gol. Sayın
Patron biraz dinlenelim. Zaten bulamıyoruz. Nereye kaçtı acaba?
Hayır, dinlenmek yok. Kalk çabuk yerinden. Kamil. Hemen şuraya saklanmalıyım.
Efendim Kazım. Abi benim peşimdeler. Kimler olacak oğlum senin peşinde? Mahmut ve adamları abi. E benden ne istiyorsun? Abi adamları topları topla gel. Tamam. Toplar ne alaka ya? Topları ne yapacak Allah Allah. Ay Puzer.
Efendim Asko.
Çabuk toplanın. Bizimkileri dövüyorlarmış.
Onları mahvedeceğim.
Ne olmuş kız? Bizimkileri mi dövüyorlarmış? La gelin hadi. Beni uğraştırıyorsunuz. Vallahi ben ağlamaktan felak oldum. Ben gelemem.
Aman gelme.
Hadi biraz acele et, onu sonunda bul.
Evet patron.
İyi misin?